Bismillahirrahmanirrahim. Bazıları sekri Hazreti Mahbub'un tam duyulup hissedilmesi anında kalbin fevkalade galeyana gelmesi şeklinde anlamışlardır ki buna nefsin gaybi varidat karşısında zevk-i surura gömülmesi veya aşkın galebe çalmasıyla salikin kendisini yitirmesi de diyebiliriz. Demek ki aşk kalbe galebe çalarsa artık o noktada zaten nefis de hani nefsi de bir nevi nefsi raziye, belki nefsi mutmainne, nefsi mülheme, hangi mertebedeyse salik, hangi mertebeyi temsil ediyorsa nefis de o anda muzmahil olup eriyor ve o anda aşk galebe çalıyor, tümüyle sekir halini hissediyor. Yani öyle bir sarhoşluk, öyle bir şevkü tarap hali hissediyor ki tarifi imkansız. Birinci sekir tabi, ikincisi ise ilahidir. Ne var ki sekir neden kaynaklanıyorsa kaynaklansın, hak yolcusu sürekli hayret yaşar. Neden hayret yaşar? Gördüğü ufuklar, duyduğu ufuklar öyle görünüp bilinen, rahat görünüp bilinen ufuklar değil yani. Öyle şeylere açıldı, öyle görülmezleri görmeye başladı, öyle duyulmazları duymaya başladı ki hayretler ve dehşetler yaşamaması mümkün değil. Yani sürekli hayret ve dehşet yaşıyor. Hatta bir an olur ki iradesi bütün bütün çözülür ve artık kendini onun varlığının nurunun bir gölgesi gibi duyar. Artık kendi varlığını Cenab-ı Hakk'ın varlığının, nurunun, vücudunun bir gölgesi olarak duyar. Yani ne der? Ben Cenab-ı Hakk'ın var etmesiyle var olan onun isimlerinin tecellisinden bir cilve, bir gölgeyim. Bunu duymaya başlar artık. Yani Rabbini duymaya başlar. Rabbinden ötürü, Rabbini duymaktan ötürü kendisini duymaya başlar. Ve bu noktaya ulaşan salike murat denir. Şimdi bu noktaya kadar o müritti, Rabbini arıyordu. Bu noktadan sonra murat oldu. Artık göklerde aranan oldu. Artık Rabbi yeryüzüne, Rabbimiz yeryüzüne bakarken onunla bakıyor. Onu nazara alıyor Cenab-ı Hak. Artık o nazı, sözü, dilekçesi kabul gören bir kul. Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya üzerindeyken ve hala da hani duası geri çevrilmeyecek, yani duası geri çevrilmeyecek bir tek zat yani. Yekta, dürri yekta yani kendisi, zatı. Şimdi burada da sürekli Rabbinin rızasını kollayan, o hedefte çalışan, o hedefe yürüyen salik artık murat haline gelir. Göklerde aranan haline gelir. Artık onun nazı, niyazı geri çevrilmez. Öyle bir kul haline gelir. Murattır artık.
Böyle birinin fani sıfatlarının yerini Hazreti Baki'nin sıfatlarının tecellisi işgal eder. Artık kendi fani sıfatlarından sıyrılmıştır. Nasıl ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinde fani sıfatları değil, Baki hakikinin sıfatlarını görüyoruz. Nasıl diyoruz ki bu nasıl bir hilim idi, bu nasıl bir sabır idi, bu nasıl bir cömertlik idi? Çünkü fani sıfatlar yok, erimiş bitmiş, Baki hakikinin sıfatlarının aynesi haline gelmişti ve febiye yubsiru, yani benimle görür. Yani Rabbimiz bir nevi tenezzülat-ı ilahiyesiyle, hani Rabbimiz gören gözü işiten kulağı olur o kulun. Rabbimiz gören gözümüz işiten kulağımız olur eğer murat ufkuna ulaştıysak. Ve mücella bir aynası haline gelir. Böyle bir zirveye işaret sadedinde Semeretül Fuat sahibi duygularını şöyle dile getirir. Semeretül Fuat demek, Allah razı olsun Halil kardeşim. Semeretül Fuat demek kalbinin semerelerini içen, alan demek. Yani kalbimizin semereleri var, kalbimizin meyveleri var. Kalbimizin meyvelerini alabilmek için kalbimizi çok iyi çalıştırabilmemiz gerekiyor. Kalbimizin dinamiklerini, vicdanımızın rükünlerini çok iyi çalıştırmak gerekiyor. İradeyi ibadetullah, zihni marifetullah, hissi muhabbetullah, latife-i Rabbaniye'yi de müşahadetullah'ta istihdam etmek, çalıştırmak gerekiyor. Görevlerini yaptırmak, vazifelerini yaptırmak gerekiyor. Ne diyor Semeretül Fuat sahibi? Diyor ki, bülbül tabiatlı benim dilim onunla çözülmüştür. Yani dilimizde aslında bülbüllük var değil mi? Tabiatı bülbül. Yani dil söylemek için, bülbül gibi şakımak için var edilmiş. Dilim çözüldü diyor. Dilimin bağı çözüldü. Kiminle? Rabbimle çözüldü. Hani kendimi Rabbime sattım ve artık dilimin bağları çözüldü. Benim gören gözüm onunla görmektedir. Ben nutku ondan işittim. O bu nutku bana lütfetti ve onunla sırları gün yüzüne çıkarttı. Yani Rabbimiz şu dilimle batıni sırları günün yüzüne çıkarttı. Şimdi hüdanın o parlak nuru sayesinde gönlüm pırıl pırıl. Artık gönlüm, yani belki yani sübuhat ve çin nurlarıyla ne oldu? Bir vücudu cavidani kazandı. Artık içi dışı nur oldu. Vücudu da cavidani, yani içi nur dışı nur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'la şereflenirken o bedeni necmi nuranisi aslında bir vücudu cavidani kazanmıştı yani. Nurani bir hüviyet kazanmıştı. Ve yine bu sebeptendir ki Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem nuruyla hoş kalpli biri olmuşum. Ne diyor? Artık Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlarıyla benim kalbim de onun bir iz düşümü haline gelmiş, hoş kalpli birisi olmuşum. Yani iyi görüyor, iyi düşünüyor, iyi söylüyorum. Kötülükten uzağım. Kötülük semtimize bile uğramaz. Aslında belki bu insanlar kötülüğün ne olduğunu bile duyamayacak haldedirler yani. Hani o kadar iyiliğe kilitlenmişlerdir.
O kadar ihlasa kilitlenmişlerdir bu zatlar. Bazıları sekri kelimenin ifade ettiği mana itibariyle yadırgamış, aklen ve şer'an mezmum olan bir mefhumun tebcil edilmesi şeklinde anlamış ve ona karşı belli tavırlar içinde olmuşlardır. Aslında aşk ve vecdin gereği kendinde olmama hali diyebileceğimiz sekir, Hazreti Tecellî'nin insanı mest ve sermest eden vâridât ve tayflarına bir manada maruziyet. Demek ki Rabbimiz sarmalayınca, tecellileriyle mest edince maruz kalıyor, o varidatlarla, o tecellilerle maruz kalıyor. Cihet-i camiada zevk, lezzet ve temyiz edememe gibi hususlar olsa gerek. Yani artık cihetleri temyiz edemiyor. Sağı temyiz, sağı, solu, önü, arkayı göremiyor. Artık doğu, batı, kuzey, güney diye bir şey duyamıyor. Artık eski, yeni, geçmiş, gelecek diye bir şey duyamıyor. Çünkü her yanı Rabbisinin nurları sarıyor ve bu vecd-i istiğrak içerisinde onu duyuyor, onun tecellilerini duyuyor. Tevbe ile alakalı bir hadis-i şerifte Hazreti Sahib-i Muhkemat böyle muvakkat fakat aşkın bir sevinç karşısında Allahümme ente abdi ve ena rabbük, yani bedevi misalinde beyanıyla bize bu konuda kapı aralar. Kaldı ki her zaman hale mağlup, aşk-ı iştiyakla yanıp tutuşan dünya kadar insan gelip geçmiştir. Demek ki Allah aşıkları çoktur. Allah aşkıyla yanmış milyonlarca, belki binlerce insanlar gelip geçmiştir. Ve ne demiştir onlar sürekli? Ey mutriba çal sazları mestu harabem men bu gece. Yani çal sazları. Ey yani mutriba, yani ey çalan kişi artık mutriba çal. Neden? Çünkü ben artık o kadar heyecanlıyım. Bütün sazları çal. Harap olmuşum, mest olmuşum, harap olmuşum. Rabbimi duyuyorum, sen de çal, ben de dinleyeyim. Zaten şevk-ü tarab içerisindeyim diyorlar bu zatlar. Diyen zat mecazın cevazıyla başka değil, aşıkların şevk-ü tarabını anlatıyor. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da pek çok hakikat yolcusu her yerde temaşa ettikleri ilahi nur, renk ve şekiller karşısında kendi çerçevelerine göre hep aynı şeyleri mırıldanacaklardır. Yani bu zatlar her renkte, her şekilde, her bir çiçeğin yaprağında Rabbisinin cemalini, aşkını, şevkini sermest bir şekilde duymaktadır. Yani eğer sekir halindeyse nereye baksa onu duymaktadır. Yani taşa baksa taşla olmaktadır. Suya baksa suyun damlası olmaktadır. Ama her yerde çağlayanlarda, yerde gökte her yerde Rabbisini duymaktadır. Yani bütün sedalar Rabbisinden gelen sedalardır. Sadece ve sadece onu duymaktadır. Aslında salikin kalbi vecd ile sarıldığı, gönlü ebedi mahbuba aktığı vicdanıyla gidip maiyet yaşadığı esnada enbiya, basiret ve azmi gerektir ki bu türlü iltibaslara girilmesin. Yani peygamberane bir azim gerektir ki kendi konumunu, kendi duruşunu kaybetmesin. Yoksa kendisini o çağlayana salar ise enel hak demesi mukadderdir yani. Yani o yüzden bilinçaltı müktesebatı gerekiyor ki enel hak demesin. Yoksa kendisini duymuyor zaten. Sadece Rabbimizi duyuyor. Sadece onun tecellilerini duyuyor. Onun tecellilerini duyan bir insan ne diyebilir ki? Yoksa muhabbet çağlayanlarına yelken açan aşık sadıklar yer yer mercanlardan taşarak aşkın yaşayacaklardır. Yaşayacak ve beraberliğin verdiği neşve ve sürurla her zaman kendilerini o aşk dalgalarına salacak, hep hu deyip hayret yaşayacaklardır. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakınca da biz hayret yaşıyoruz. Nasıl bir aşkınlık var? Mesela Hatice validemizde nasıl bir aşk iştiyak var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hamile haliyle dağlarda ona yemek götürüyor, dağa çıkıyor, yemek götürüyor. Nasıl bir Allah aşkı, nasıl bir Resulullah aşkı var, nasıl bir İslam aşkı var ki, nasıl belki bir baygınlık, bir sekir hali var ki kendilerini duymuyorlar. Kanayan ayaklarını, kanayan bacaklarını veyahut da hamile hallerini, o ağırlıkları duymuyorlar ve Rabbilerine koşar gibi o dağlara çıkıyorlar yani. İşte bunların hepsi hayret verici şeylerdir. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif'te taşlanıp da hayır ya Rabbi ben bu insanların hiçbirisinin helak olmasını istemiyorum. Belki yarın öbür gün onların içerisinde seni anacak, seni zikredecek kullar gelecektir diye onların hidayetini istemesi nasıl bir aşkınlıktır, nasıl bir Allah'ın boyasıyla boyanmaktır. Yani bunları biz hayret ile izliyoruz. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Vahşi'yi, İkrime'yi, Ebu Süfyan'ı, Hind'i affetmesi, bağrına basması, Safvan bin Uyeyne'yi bağrına basması. Yani bunları Allah sizden razı olsun hayretle izliyoruz, dehşetle izliyoruz. İşte bunlar hep hu deyip yaşamanın neticesidir, aşkınlıktır, ilahi tecellilerle boyanmaktır. Allah sizden razı olsun inşallah. Sekir süresince hak yolcusunun gaybet duygusu hep hu ile seslendirilir. Aşağıdaki mısralar iltibasa açık yanları mahfuz, bu vadide söylenmiş güzel sözlerdendir. Bunu çok bilirsiniz çünkü bunun ilahisi de var. Abdiya'ya ait. Hemen okuyorum, zaten bileceksiniz. Didemin envarı hudur, aklımın fermanı hu. Yani aklım neyle kendine gelir? Hu ile. Dilimin eskarı hudur, dilimin zikri hudur. Nalemin efkanı hu. Gönlümün seyranı hudur, gönlüm sürekli hu'yu seyreder. Canımın cananı hu. Cananım, sevgilim, sevdam hudur. Aşıkı sermest olanlar hu iledir, hu ile. Nakdi canın harç kılmış yoluna dildarın. Vaslı hudur, faslı hudur, derdine dermanı hu. Demek ki dertlerimizin dermanı hudur. Zaten hu olan Allah Zatını hatırlatmak için bize dert veriyor. Dert vermezse biz şımarıklığa gömülmez miyiz? Şımarık olan yüzlerce binlerce insana baktığımız zaman bizler de onlardan biri olabilirdik. İşte Cenab-ı Hak derdimizin dermanını bizlere böyle veriyor. Sahu harfin his ve şuur gaybubetinden sonra, şimdi sekir his ve şuur gaybubete girdi. Sahu da his ve şuur gaybubetinden sonra ikinci bir ihsas ve idrakle kendine gelmesi. Demek ki o halden çıkıyor, kendine geliyor. Yeni bir idrakle, yeni bir ihsasla, yeni bir şuurla kendine geliyor ve ömrünü Enbiya-i İzam gibi hep gözleri açık, yani basiretle, ihsasları tam ve şuuru yerinde olarak geçiriyor. Yani kalbi açık, latifeleri açık bir şekilde, uyanık bir şekilde, basireti açık bir şekilde. Allah sizden razı olsun. Ne güzel dinliyorsunuz. Her uzvu, yani ihsas ve ihtisasları açık bir şekilde, şuuru yerinde bir şekilde bir uyanışa geçiyor ve bir makam elde ediyor. Şöyle diyebiliriz o zaman, her sekrin neticesinde bir sahve gebe olabiliriz. Yani bir makama yükselebiliriz. Yeter ki iyi değerlendirebilelim. Tokadizade Şekib'in bezminin mahremi bihuşu olan ehli huzur istemez neşvesini sahv ile etmek tayir. Yani şimdi bazı evliyalar gerçekten sahvi istemezler, sekir halinde kalmak isterler. Onların tercihidir. Sekir bir hal ise sahu bir makamdır. Sahu sekirin üstündedir. Çünkü daha ileri bir uyanmaktır, daha iyi bir bilmektir, daha iyi bir sevmektir. Sekre göre daha objektif, daha sıhhatli, daha istikametli bir makamdır. Yani sahu peygamberlerin hani yolunda, çünkü peygamberler firaset insanlarıydı, basiret insanlarıydı. O yüzden çok önemlidir. Hani sahuvda olmak istikametli bir makamdır. Sekir subjektif hak mülazasına istinat etmesine karşı. Çünkü sekirde iç dünyanızda tümüyle istiraka gömüldüğünüzde sadece, ben size teşekkür ederim, sadece Rabbinizin tecellilerini duyuyorsunuz. Yani subjektif bir duyuş var. İsimleriyle malum, sıfatlarıyla her yeri kuşatan, nakabil idrak, yani idraki mümkün olmayan Zat-ı Ecellü Ala, yani Rabbimizin Ecellü Ala olan o mülahazasına dayanıyoruz. Diğer bir tabirle sekir, infisal televvünü saf ise ittisal televvündür. Yani aslında sekirde fena fillah hali, sahuvda beka billaha dayanma hali var. Yani sekirde şöyle bir hal var. Fena oluyoruz. Nefis itibariyle duymuyoruz kendimizi.
Fakat sahuvda beka billahı duyuyoruz. Yani Rabbimizin varlığını duyuyoruz. Rabbimizin varlığından ötürü de bütün varlığı ve kendimizi duyuyoruz. Yani daha ileri bir seviyedir. İlkinde az çok fena fillah işareti, ikincisinde beka billah remzi sezilir. Onun bekasıyla bir beka billah ki böyle bir hal beka billah ma Allah sözleriyle ifade edilir. Yani Cenab-ı Hakk'ın maiyetinde beka billah, yani onun bekasıyla artık sen baki hakiki duyuyorsun. Şimdi burada bu duyuş ne demektir? Bunu biraz açmaya çalışalım. Her hafta açıyoruz ama bugün de açalım inşallah. Çünkü her bir programı yeni dinleyen olabilir. Şöyle ifade edelim. Şimdi aslında Allah vardı ve beraberinde hiçbir nesne yoktu. Yani bizler aslında yokuz, var ediliyoruz. Her an var ediliyoruz. Yani hakiki mevcut, hakiki vücut Allah'a aittir. Yani asıl hakikatler hakikati Allah'tır. Şimdi beka billah bu hakikati duymaktır. Yani Cenab-ı Hakk'ı isimleriyle, sıfatlarıyla, zatıyla duymaktır. Beka billah ma Allah, onun maiyetine girince o Cenab-ı Hak'tan ötürü, zatından ötürü varlığı duymak çok büyük bir makamdır. Fakat fena fillah ise kendinden sıyrılmaktır. Daha yani beka billaha açılmadan önce fena fillah'tan geçer kul. Yani fena fillah'tan geçer ki beka billaha yükselsin. Beka billah aslında bir nevi Allah'tan Allah'ı, zatını, isimlerini, sıfatlarını ve bütün varlığı duymaktır. Allah'tan duymaktır. Çünkü biz de ona aitiz. Allah'tan geldik ve ona döneceğiz. İşte bazıları sekri sahva tercih etmiş ise de bu ya hale mağlup olmuş meslerin mülazasıdır veya sülûkün televvün vadilerinde cereyan etmesinden kaynaklanmaktadır. Televvün Allah'ın boyasıyla boyanma, renklenme, hallenme, yani sekir bir hal işidir. Zira sekirde gaybet yani yokluk vardır. Allah sizden razı olsun. Sahivde huzur vardır. Sahuvda Rabbimizin huzurunu duyarız. Bizzat Rabbimizi duyarız. Sekirde baygınlık yaşarız. Sahuvda uyanık bir şekilde beka billahı duyarız, huzuru duyarız. Sekrin hale mağlubiyeti, sahvin ihsas ve şuura merbut bulunması. Yani sahv, ihsas ve şuurumuz hareket halindedir. Bütün ihsaslarımız açıktır. Rabbimizi duyuyoruz. Beka billah ma Allah kutbunda duyuyor olmak belki bu şekilde ifade edersek sekirde fena fillahtır. Sekrin televün, sahvin temekkün. Yani şöyle temkindir yani. Sahvda uyanıklık, uyanmışsın. Hareketlerinde heybet var, haşyet var, dikkat var, saygı var, huşu var. Sekrin bazı velilerin yolu, sahvin enbiya ve asfiyanın yolu. Yani sahuv ileridir. Sahuv enbiyanın, asfiyanın yoludur. Sekir bazı evliyaların yoludur. Yani bazı evliyalar sekirdedir. Enbiyalar ve asfiyalar sahuvdadır. Evet.
Olması gibi hususlar sahvin birkaç kadem önde olduğunu göstermektedir. Yani sahuv sekirden birkaç kadem öndedir. Yani bir insan sekirde, bir insan sahuvda. Sahuv sekirdeki evliyadan sahuvdaki asfiya öndedir. Sahuvdaki asfiya sekirdeki evliyadan öndedir. Ve'bud rabbeke hatta ya'tiyekel yakin, yani gelmesi muhakkak yakin gelinceye dek Rabbine ibadet et. Diğer bir yaklaşımla gözlerin ölümle iman rükünlerinin hakikatine uyanacağı ana kadar seyr-i sülûk-ü ruhani devam ettir. Yani azminden bir şey bırakma, sürekli Rabbinin rızasını kolla. Çünkü ölüm gelecek, uyanacaksın. Her şey ayan beyan sana gözükecek. Tüm hakikatler hakikatini, Rabbinin tecellilerini ayan beyan göreceksin. Rabbinin huzuruna varacaksın. O gün gelmeden önce gelmesi muhakkak olan yakin gelinceye kadar Rabbine güzelce ibadet ettir. Zira namütenahiye müteveccih seyahat namütenahidir. Yani seyr-i sülûk ruhanini devam ettir. Çünkü Rabbimiz sonsuzdur. Yani Rabbimizin zatı, varlığı, isimleri, sıfatları sonsuzdur. Sermedidir, ezelidir, ebedidir. Namütenahidir. Ona olan yolculuk da namütenahidir. Çünkü ne kadar tanısak bunun sonu gelmeyecektir. Ne kadar sevsek bunun sonu gelmeyecektir. Bundan başka sahu hayat mülazasıyla sımsıkı irtibatlı cem-i irade halidir. Sekir de cem-i vücut ve cem-i şuhud mülazasının yer yer iradeye baskı altına almasına karşılık. Şimdi bu ne demek? Sekirde cem-i vücut ve cem-i şuhud var. Yani vücut nurlarını duyuyorsunuz, kendinizi duymuyorsunuz yani. Sadece ve sadece zatının nurlarını duyuyorsunuz. Buna ne deniyor yani? Sekirde cem-i vücut, cem-i şuhud mülazaları baskındır. Sahivde ise febiye yesme'u, febiye yubsiru, febiye yebşitu, febiye yemşi. Yani benimle duyar, benimle görür, benimle tutar, benimle yürür. Yani Rabbimiz bizi gördüren, duyuran, işittiren. Yani beka billah maallah makamında şunu duyuyoruz. Rabbimiz beni gördürüyor, duyuruyor, işittiriyor. Yani Rabbimizden ötürü varlığı duymak, Rabbimizden ötürü kendi benliğimizi duymak var. İşte Allah mahiyetinin tezahür ve tecellileri sayılan bir hususi inayet, hususi riayet, hususi medet söz konusudur. Yani hususi bir medettir, hususi bir riayettir. Arkadaşlar aslında çok zor bir konuyu yaptık. Bilmiyorum sıkıldınız mı? Ama gerçekten yani bu konu çok zor. Hani diyeceksiniz ki mesela hani gitgide de zorlaşıyor. Evet, biraz zorlaşıyor. Diyeceksiniz niye bize zor konuları yapıyorsunuz? Bir insan ne kadar zora talip olursa, bir insan ne kadar büyük hedefler koyarsa kendisini o büyük hedeflere göre adımlarını atacaktır. Nasıl ki mesela koşuculara ona göre hedefler konuyor. Mesela şu kadar saniyede bir anda hedefe ulaşıyorlar. Veya işte dağcılar işte hedef koyuyorlar ve o zirvelere ulaşıyorlar.
Hedefimiz büyük olursa adımlarımız ona göre olacaktır. Hedefimiz küçük olursa da adımlarımız ona göre olacaktır. O yüzden bunlara kalbimizin, ruhumuzun ihtiyacı var. Demeyelim ki yani çok zor konular gerçekten. Yaşamayacağız belki de. Niye yaşamayalım? Allahu Teala bunları bildiriyor ki yaşatacak demek ki. Bunları yazdırıyor ki bizlere yaşatacak demek ki. Cenab-ı Hak yaşatmak istiyor. Biz de yaşamak istedikten sonra yani un hazır, helva hazır, yağ hazır. Helva yapmamak için kaşık da var. Helva yapmamak için ne sebep var? Akıl baliyiz, irademiz yerinde Allah'a çok şükür. Şartlar ne kadar zor olursa olsun, asır ne kadar zor olursa olsun, bu asırda gösterilen bir kulaçlık, yani bir karışlık gayret çok daha büyük bir semereyle karşılaşmamıza, nimetlenmemize sebep olur. O yüzden yani ufacık gördüğümüz şeyler bile bir anda cezb-i ilahiyi, Allah ilminizi ziyade eylesin inşallah Halil kardeşim. Hepimizinkini inşallah, Allah sizden razı olsun. Bir anı seyyale, yani bir anı seyyalede Cenab-ı Hak bizi cezbeder, bu hakikatleri duyurur. Ben bu hakikatleri duyabileceğimize, görebileceğimize, hissedebileceğimize inanıyorum. Tasavvuf ilminden asla geri durmamamız gerektiğini düşünüyorum. Kalbimizin son derece ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Allah sizden razı olsun. Bu zamanda en elzem ilimlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden gerçekten buna önem verelim, değer verelim. Derslerimizi de kaçırmayalım, dinleyelim inşallah. Hakkınızı helal edin. Bunu belki videonun başında söylemek lazım. Laleler için teşekkür ediyorum. Çünkü sonuna kadar gelebiliyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Sonuna kadar gelenler bir yorum yazarsa sevinirim inşallah. Hakkınızı helal edin. Zoom'daki arkadaşlar kalsınlar inşallah. YouTube'u kapatıyorum. Haftaya